Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün King Yayınları'yla TYT yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Rasyonel sayılarda ÖSYM testlerine geçtik. Videoları arkadaşlar peşi sıra izlemeyi unutmayın. TYT'de hep birlikte inşallah temelimizi oluşturacağız. Haydi gelin hiç vakit kaybetmeden testimizle başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz ne demiş? Ayşegül doğum günü pastasını önce 4 eş dilim ayırıyor. Sonra bu dilimlerden her birini 3 eş parçaya bölüyor. Şimdi önce benim bir pastam var. Hepsini 4 parçaya böldüm. Sonra her parçayı da 3 eşit parçaya böldüm. Yani aslında ben 1 bölü 12'lik pastalar elde ettim arkadaşlar. Tüm arkadaşlarına birer parça ikram ettiğinde pastanın 1 bölü 3'ü kaldığına göre Ayşegül'ün doğum gününe katılan arkadaş sayısı kaçtır demiş. Şimdi ben 1 bölü 12'lik bir dilimim var. Kaç arkadaşım var bilmiyorum ama bu kadar kişiye 2 bölü 3'ünü dağıtmışım. Çünkü 1 bölü 3'ü geriye kalmış arkadaşlar. Yani elimde x bölü 12 eşittir 2 bölü 3 var. İçler dışlar yaptık arkadaşlar. 3x eşittir 24, x eşittir 8 arkadaşlar. Yani bizim doğum günümüze 8 arkadaşımız katılmış. Geçtik ikinci sorumuza arkadaşlar. Ne demiş bize? Bir cep telefonu bataryasının eşit aralıklarla bölünmüş aşağıdaki gösterge şarjı tamamen bitmişken şarj edilmeye başlandıktan 3 bölü 5 saat sonraki hali göstermektedir. Sistemin şarj etme hızı sabit olduğuna göre bu cep telefonunun bataryasının şarjı kaç saat sonra tam dolar? Arkadaşlar baktığımızda 5 eşit parçaya ayrılmış. 1, 2. 2 parçası arkadaşlar 3 bölü 5 saatte dolmuş. Yani 2 bölü 5'i arkadaşlar 3 bölü 5 saatte dolmuş. Geriye ne kadarlık kısmı kaldı? Geriye ne kadarlık kısmı kaldı arkadaşlar? 3 bölü 5'i kaç saatte dolar bunu arıyoruz. Yaptık içler dışlar. 2x bölü 5 eşittir 9 bölü 25'tir arkadaşlar. Burada hemen bir sadeleştirme yaparsak. Şöyle şunlar gitti 5 kaldı. Yaptım içler dışlar. 10x eşittir 9. O zaman x eşittir arkadaşlar 9 bölü 10 yani 0,9 saatte tam dolar. Üçüncü sorumuz. Aşağıda gösterilen eş parçalara ayrılmış eşit depolama alanına sahip USB belleklerdeki mavi ile boyanmış kısımlar saklanan dosyaların kaplandığı alanlar ifade edilmekteymiş arkadaşlar. Bu iki USB'deki dosyalar bu USB'lerle özdeş ve boş durumdaki başka bir USB aktarıldığında USB'nin kaçta kaçı dolar? Şimdi baktığımızda birinci USB 3 parçaya ayrılmış, bir tanesi boyanmış. Diğeri 4 parçaya ayrılmış, 2 tanesi boyanmış. Toplama işlemi paydaları eşitlememiz lazım. Bunu 4 ile bunu 3 ile genişletiyoruz. 4 artı 6 bölü 12'den arkadaşlar toplarsak 10 bölü 12 yapar. Sadeleştirirsek 5 bölü 6 Edirne cevabına ulaşırız. Dördüncü sorumuz. 15 bölü 4 uzunluğundaki bir vida aşağıda gösterilen 4 bölü 3 santim kalınlığındaki üst üste dizilmiş sütunlara tamamen vidalanıyor. Buna göre vidanın ucu hangi sütunun içinde kalır demiş arkadaşlar. Şimdi elimde bir parça 4 bölü 3 santim kalınlığında, vidam da 15 bölü 4. Ne kadar gideceğini bulmak için arkadaşlar paydaları eşitliyorum. Vidamı 3 ile bunu 4 ile genişlettiğimde yani elimdeki bir parça 16 bölü 12 santim aslında vidam da 45 bölü 12 santimmiş arkadaşlar. Şimdi ben 45 bölü 12 için ne yaparım arkadaşlar? 16, 32, 48 yani 3. tahtanın içine gelirim. Çünkü 3. tahtanın bitimi 48'e denk geliyor. Yani ben C sütununda, suntasında. Evet arkadaşlar 5. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisi 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 arasındadır demiş. Şimdi aralık sorusu olduğu için ve şıklara baktığımda hepsini 24 yapabilirim. 24 yaparsam paydalarını daha rahatlıkla araya koyabiliriz.
Birinciyi 8 ile, ikinciyi 12 ile genişlettiğimizde yani 8 bölü 24 ile 12 bölü 24 arasındadır diyor hangisi? D ve Edirne gitti bakın zaten. Şimdi buranın 24 olması için arkadaşlar 6 ile genişlettim. 6 bölü 24 oldu. Bu aralığa girmez. Paydanın 24 olması için 2 ile genişlettim. 10 bölü 24 oldu. Tam bu aralığa girer. Cevabımız Bursa olarak gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz X, Y, Z birer rakam ve A küçüktür B küçüktür C olmak üzere olduğuna göre X, Y, Z'nin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisi demiş. Şimdi birinciye baktığımda belirli sayılar 1 virgül X, Y, Z, Z, Z diye gidiyor arkadaşlar. B nasıl gidiyor? 1 virgül X, Y, Z, Y, Z, Y, Z şeklinde gidiyor. Üçüncüye baktığımda X, Y, Z, X, Y, Z şeklinde gidiyor arkadaşlar. Şimdi benim en büyük sayım C'ydi arkadaşlar. Şimdi şurada bir baktığımızda nerede hepsi? Bakın şuraya kadar hepsi Z, Z fark ettiyseniz. Sonra Z, Y, X'e dönüyor olay. Buraya kadar 3 sayı da aynı. En büyük C olduğuna göre demek ki benim burada da en büyük sayım arkadaşlar X daha büyük diğerlerinden. Sonra Y, sonra Z arkadaşlar. Yani bu bana hangi şıkkı verir arkadaşlar baktığımızda? Denizli şıkkını verir. Yedinci sorumuz bir baklavacı müşteriler için hazırladığı 2,4 kiloluk fıstıklı baklavayı 8 eş dilime, 4,8 kiloluk cevizli baklavayı ise 12 eş dilime bölerek servise hazırlıyor. Bu baklavacıya gelen iki arkadaştan Mehmet fıstıklı baklavadan x dilim, Semih ise cevizli baklavadan y dilim yiyor. İki arkadaş yedikleri baklava miktarları eşit olduğuna göre x artı y toplamı en az kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi 2,4'lük fıstıklı baklavamı ben 8 dilim ayırıyorum. Yani bir dilimim 0,3. 4,8'lik cevizli baklavamı 12 eş parça ayırıyorum. Bir dilimim 0,4 gelir arkadaşlar. Şimdi buradan bana ne diyordu arkadaşlar? Bunların yedikleri miktarlar eşit de. Bunların birbirinin katı 0,4 ile 0,3 nerede buluşur arkadaşlar? 1,2'de buluşurlar. Yani bu 4 dilim yemeli, bu 3 dilim yemeli ki ikisi de 1,2, 1,2 olsun. Yani toplamda ikisi en az 7 dilim baklava yemiştirler arkadaşlar. 8. sorumuz. Eşit torbalara bölünerek ölçeklendirilmiş şekil 1'de gösterilen bir serum torbası hastaya takıldıktan bir süre sonra torbadaki serum seviyesi şekil 2'deki gibi olmaktadır. Buna göre bu süre içinde hastaya kaç litre serum verilmiştir diyor. Arkadaşlar kaç parçaya ayrılmış burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parçaya ayrılmış. Kaç parçalık yere kadar gitmiş? Bakın aşağıdan 2 parça, yukarıdan 2 parça, yani toplamda 6 parça kullanmış aslında. Yani 6 bölü 10 çarpı 2 litre kullanılmış. Yani bu da 12 bölü 10 yapar. Sadeleştirirsek 6 bölü 5 serum verilmiştir arkadaşlar. 9. sorumuz 12 eş kareye bölünmüş bir kağıdın başlangıçtaki görünümü şekil 1'de verilmiştir. Bu kağıdın bir kısmı yırtıldığında kalan kısmın görünümü şekil 2'de verilmiştir. Buna göre şekil 2'deki kağıt parçasının alanı şekil 1'deki kağıdın alanına oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ikinci şekle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tam 6 parça var. Yani 6 bölü 12 toplamda 12 parça vardı. X dediğimizde şöyle kalan şu kısmı da bilmiyoruz orayı. Geldim tamamı arkadaşlar, benim burada şurayı tamamlamış olsam Toplamda 9 parça olacak. Yani 6 bölü 12 ile 9 bölü 12 arasında bir şey olabilir. Ben bunu tammış gibi düşünürsem. Bakın şekli. Hemen paydaları 12 yapalım. 6 ile genişletsek 6 bölü 12 olur. Olmaz. 4 ile çarpsak 4 bölü 12 olur. Olmaz. 4 ile genişlettik arkadaşlar 8 bölü 12. Evet, tam aradığımız aralığa girer arkadaşlar. Cevabımız 10. sorumuz ne demiş arkadaşlar? İçinde matematik ve Türkçe kitaplarının bulunduğu bir kitaplığın sol ve sağ bölümlerinde kalın sığ önemsiz raflar kendi içinde eş aralıklarla bulunmaktaymış. Matematik kitaplarının bulunduğu rafların yerden yüksekliği 1,2 metre olduğuna göre Türkçe kitaplarının bulunduğu rafın yerden yüksekliği kaç metredir diyor arkadaşlar. Şimdi benim burada yapmam gereken şey şu, düz mantıkla gidebiliriz. Şurası 1,2. Yani benim bir rafım 0,6 metre. Yani 6 bölü 10. Toplam kaç parça ayrılmış arkadaşlar? 5 parça ayrılmış. Geldim şunlar gitti. 6 bölü 2'den arkadaşlar. Yani kitaplığımın boyu 3 metreymiş. Ben ne yapmışım arkadaşlar bu 3 metreyi? Yan tarafta da gelmişim 3 metreyi 4 parçaya bölmüşüm. Şimdi burada bir parçanın boyunu bilmiyoruz. Bir parçanın boyunu aradığım için arkadaşlar burayı 4 ile genişlettim. 4'ler gitti. Hemen burayı 25 dedik. Ne oldu? 75 bölü 100. Yani arkadaşlar 0,75 geldi bir parça. Biz neyini arıyoruz? 1, 2, 3. Türkçe kitaplarının yüksekliğini 2,25 yapar. 0,75 çarpı 3'ten arkadaşlar. Cevabımız deniz olarak buluruz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.